AK Parti ile eş zamanlı başladı aday adaylığı başvuruları. Bir taraftan orada da var, bir taraftan burada var.
Evet. Onlar bugün mü başladılar?
Bugün başladılar efendim saat dokuz itibariyle e, orada da başladı.
Hı.
İki genel merkezde de son derece yoğunluk var denilebilir.
Maşallah. Yani e, Cumhur İttifakı hızlı girdi diyorsunuz.
E, öyle gibi görünüyor efendim.
Evet, evet maşallah. Sağ olun.
Efendim bir de C H P'ye bir ziyaret oldu. Onunla ilgili Saadet Partisi, Saadet Partisi ikinci bir ziyaret oldu.
Kim yaptı ziyareti? Onlar o kadar yoğun bir trafik hangisidir takip edemedim yani.
Efendim Abdullah Gül'ün de bir evet.
Sağ olun.
e, ortak adaylığı söz konusu gibi görünüyor ama yaptınız.
Bizim adayımız net ve belli. Çalışmalara devam ediyoruz. Seçim takvimine uygun gün ve saatte adaylık başvurusu da yapılacak.
E, Abdullah Gül'ün adaylığıyla ilgili dün Başbakan Binali Yıldırım da konuştu. Ne eski yerinize yaranırsınız dedi, ne yeni yerinize yaranırsınız.
Hı.
Tecrübeler bunu gösteriyor daha önce dedi yaşananlar.
E tabii Sayın Başbakan tecrübeli bir siyasetçi. Aynı camianın içerisindeki insanlar birbirlerini çok iyi tanırlar. Önemli bir ikazda bulunmuş. Abdullah Gül ona uyması lazım diye düşünürüm. Sağ ol.
Bir tarafta da efendim Cumhur İttifakı'nın karşısında C H P H D P ittifakı e, kuruluyormuş gibi e, bir pozisyon ortaya çıktı.
Evet. Evet. Hı.
C H P'nin H D P ile yakınlaşmasını nasıl yorumlarsınız efendim?
Eski, eskiden ayrılar mıydı ki? Yakın.
H P e, meclise taşımıştı Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet. Evet, yani bu onlar birbirleriyle ilişkileri çok eskiye dayanıyor. Zaman zaman birbirlerine destek veriyorlar, yardımcı oluyorlar. Herhalde öyle bir süreci tekrar yaşamak istiyorlar. Evet.
Ortak aday çıkarırlar mı efendim? Ne diyorsunuz?
Bundan bilemiyorum. Bizim adayımız net. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.